Vicente Calderon.
1 numara, son 6 koşusunda düzenli bir performans sergileyen bu at, pistin kum olmasıyla da avantajlı durumda. Rekabetin yoğun olduğu bu koşuda ikinciliklerde de yer alması mümkün.
Glowhard.
3 numara, özellikle babası başarılı bir at olan bu koşucu, pisti tanıdıktan sonra etkileyici bir performans sergileyebilir. Şansının yaver gitmesi halinde üst sıralarda yer alabilir.
Olive Man.
5 numara, geçtiğimiz yarışlarında farklı pozisyonlarda uzmanlaşan bu at, eline geçirdiği fırsatları değerlendirebilir ve beklenmedik dereceler elde edebilir. Sıkı Dost, 4 numara, bu at son yarışlarda sürekli iyi dereceler elde etti ve form durumu oldukça iyi. Pistteki kum zeminde başarılı olabilir. Göz önünde bulundurulmalı. Aşk Artay, 1 numara, son 6 yarışında gösterdiği performans onu dikkat çeken bir yarışmacı yapıyor. Yarışa sağlam bir başlangıç yaparsa, iyi bir sonuç alabilir.
Megastar.
2 numara, tecrübesi ve önceki başarılarıyla tanınan bu at, yarışın sürprizlerinden biri olarak öne çıkıyor. Ön planda kalmayı başarabilirse, iyi bir sonuç alması olası.
After Baba.
3 numara, son yarışlarında oldukça iyi dereceler elde etti ve form durumuyla dikkat çekiyor.
Smart Clem.
4 numara, son 6 koşusunda stabil bir performans sergiliyor ve pistteki tecrübesi avantaj sağlayabilir.
You are just fine.
2 numara, son 6 yarışında elde ettiği sonuçlarla dikkat çekiyor. Özellikle ön sıralarda yer almayı başarabilen bir performansa sahip.
The Last Unicorn.
5 numara, son derece tutarlı sonuçlar alarak iyi bir form tutmuş. Zorlu rakipleri arasında kaybolmayacak seviyede bir yetenek.
Victory Battle.
6 numara, hızlı başlangıçları ve son düzlükteki performansıyla öne çıkan bir yarışçı. Favori atlar arasında yer alması bekleniyor. Ay Sarısı, 5 numara, son yarışlarda iyi dereceler elde etmiş olması, formunu koruduğunu gösteriyor. Yarışta dikkate alınması gereken bir isim. Kayıp İnci, 1 numara, özellikle piste alışkın olması, onun avantajını artırıyor. Daha önceki yarışlarıyla güven veriyor. İnciyim, 7 numara, sürekli olarak orta sıralarda yer alması, yarışın zorluğuna göre önemli bir konsantrasyona sahip olduğunu gösteriyor.
Çeli Beza, 4 numara, son 6 yarışta gösterdiği performansıyla dikkat çekiyor. Özellikle son yarışındaki birinciliği, formunu iyileştirmiş olabileceğini gösteriyor ve bu yarışta iyi bir şans sunuyor. Javinger, 1 numara, deneyimi ve önceki yarışlardaki dereceleri, bu yarışta ona avantaj sağlayabilir. Güçlü bir jokey olması, kazanma şansını artıran bir diğer faktör.
Guillotine.
5 numara, son dönemde iyi performans sergiliyor. Özellikle son yarışlarındaki dereceleri onu favori yapmaya yetiyor. Bu yarışta da iddialı görünüyor. Orçuntay, 2 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bir isim. Hızlı start aldıktan sonra yarış içindeki formunu koruyabiliyor. Büyük yürekli, 1 numara, geçmiş performansları ve iyi jokey sayesinde yarışta iddialı bir konumda. Ön planda olma potansiyeline sahip.
Red of Target.
4 numara, son yarışında etkileyici bir performans sergileyerek 2 olarak dikkat çekti. Yetenekli jokeyi ile bu yarışta avantaj sağlayabilir. Doğan Ayşe, 8 numara, son 6 yarışında yüksek dereceler elde etti. Formu oldukça iyi, bu yarışta sürpriz yapabilir. Sabırlı Çocuk, 1 numara, son 6 yarışındaki dereceleri 4, 8,6 gibi sonuçlar gösteriyor. İstikrarlı bir performansı var. Seyyahım, 9 numara, son yarışlarında 2, 2,5 dereceleri ile dikkat çekti. Form durumunu artırmaya devam ediyor. La Cefa, 4 numara, son 6 koşusundaki başarılı performansı ile dikkat çekiyor. Hızlı çıkış yaparak iyi bir start alması durumunda öne geçebilir.
Smart Latch.
2 numara, daha önceki yarışlarıyla takdir toplayan bir potansiyele sahip. Özellikle son birinciliğiyle moral buldu ve bugün de şansı yüksek.
My Blue Heaven.
3 numara, yarıştaki en istikrarlı performansa sahip atlardan biri. Zamanında düzgün bir atak gerçekleştirebilir.